Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi yine yer kalmadı arkadaşlar. Yeni yaptığım setleri koyacağım bir yer kalmadı ne yazık ki. Biraz sonra size bu odayı geniş kapsamlıca tekrardan göstereceğim. Zaten bir iki ay önce de göstermiştim. Birkaç bir şey değişti ama sonuç olarak şu anda bu odada yapmış olduğumuz legoları koyacağımız yer kalmadı ne yazık. Evet. O yüzden de iki tane daha ikea Billy kitaplık siparişi verdim. Kitaplıklar geldi. Onları da göstereceğim size ve hep birlikte yapacağız. Ve setlerimizi yerine yerleştireceğiz. Çünkü şu anda yerine koyamadığım bir sürü setim oldu arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz burada yapmamış olduğumuz Lego setleri kutular halinde istiflenmiş durumda. Yani mevcut video stoğumuz arkadaşlar. Boşalan raflara da artık setleri koymaya başladım ama açıkçası düzenlemedim arkadaşlar. Yani burada teknikler var ama biraz sonra teknikler burada olur mu bilmiyorum. Yine burada da teknikler ve mimari seri var. Yukarıda boş kutularımız duruyor. Burada yine yapacağımız setler var. Şurada parçalarımız var. Şurada yapım kılavuzları var. Burada ise arkadaşlar Star Wars yoğunluklu bir display'imiz var. Burada City setleri var. Şuralarda Jurassic World setlerimiz var. En üstte botanik serimiz var. Bu tarafta teknik serisine geçiyoruz. Burası komple teknik arkadaşlar ve en altta da parçalarımız var. Burada mesela yapıp da sergileyemediğim briket setlerim var. Bunları da yeni yaptırmış olduğum vitrinde paylaşabilirim diye düşünüyorum. Sergileyebilirim diye düşünüyorum. Mesela burada Speed Champion setlerimiz var. Bayağı yer kaplıyor. Bunları da farklı bir şekilde sergileyebilirim diye düşünüyorum. Burada artık karmaşıklık hakim. Önde Harry Potter, arkada Voltron, onun arkasında Hedwig vesaire. Bayağı bir karıştı buralar. Üst tarafta yine yapmış olduğumuz teknik setler var. Evet, burada ise parçalarına ayrılacak olan setlerimiz var arkadaşlar. Parça olarak kullanacağız bunları. Ve şu kutuların içerisinde yine almış olduğum ikinci el mimari setler var. Evet, işimiz çok. Ne yapacağız? Görmüş olduğunuz iki tane benim eskiden çekim yapmış olduğum odada arkamda duran vitrinimiz var arkadaşlar. Siyah vitrinlerimiz. Bunlar buradan kalkacak. Buraya Aynı şuradaki gibi Billy kitaplık gelecek arkadaşlar. Burası komple IKEA display olacak. Burada brorlarımız var. Burada bililerimiz olacak. Yine burada bilimiz var. Burada da PEX gardıroplarımız var arkadaşlar. Güzel bir görüntü olacak diye düşünüyorum açıkçası. Umarım siz de beğenirsiniz. Peki bu siyah vitrinleri ne yapacağım? Atmayacağım veya satmayacağım arkadaşlar. Bunları da diğer bir odaya koyacağım. Gelin hadi o odayı göstereyim size. Aslında burada da bir boş yerimiz var. Buraya da koyabiliriz o rafları ama buraya koymak istemiyorum. Çok ayak altı olacak arkadaşlar. Şuraları da doldu artık. Kitaplığımı şuraya koymuştum en son, biliyorsunuz. Evet, şimdi mutfağıma giriyorum arkadaşlar. Mutfağımı daha önce hiç görmemiştiniz. Şöyle bir mutfağım var. Ama mutfağın devamında arkadaşlar böyle de bir odam var. Yani açık mutfak burası. Gördüğünüz gibi burada bir adet koşu bandım var. Çok kullanmasam da. Burada bir dumbbell masam var. Mekik masam var. Bunu da çok fazla kullanmıyorum artık. Burada da ağırlıklarımız var. Bir ara güzel spor yapıyordum. Daha sonra azalttım spor yapmayı. Burada da bir televizyonumuz var. Koşarken izliyorum. Burada da balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir de. Şöyle bir oda. Görüyorsunuz ki aha, Çarşı Hanım da burada. Hatta Şanslı Hanım da şuradan bakıyor bakın. <laughs> Evet. Görüyorsunuz burada boş bir duvarımız var arkadaşlar. Şu peteğin iki yanına o göstermiş olduğum vitrinleri koyabiliriz diye düşünüyorum. Güzel de olabilir açıkçası. Ama öncelikle o vitrinleri boşaltmamız lazım. Billy kitaplıklarımızı yapmamız lazım. O Billy kitaplıkları yapınca oraya koyacağız. Ondan sonra siyah vitrinleri de buraya getireceğiz. Onları da düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı zahmetli bir video olacak. Bu bayağı bir teferruatlı bir video olacak. Daha da fazla beklemeyelim. Hadi icraata geçelim. Evet arkadaşlar, IKEA Billy kitaplıklarımız. Bunlar 2 adet. Şimdi bunları açacağım ve yapacağım. Evet arkadaşlar, Billy kitaplıkların montajları tamamlanmış durumda. İkisi de hazır. Ama burada şu anda asıl sıkıntılı nokta, bunları boşaltacağız. Bililere koyacağız. Daha doğrusu aslında biliye koymayacağız. Boş bir yere koyacağım. Sonra bu kitaplıkları, sonra bu vitrinleri buradan çıkartacağım. Yerine bilileri yerleştireceğim ve bunların bililerin içerisini de düzenleyeceğim. Anlayacağınız baya baya bir işim var. En iyisi ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmalarımız iyice ilerledi. Burayı güzel bir düzene soktum. Bakın şu andaki görüntü bu şekilde. Stranger Things'in setini falan buraya koydum.
Monkie Kid'in setini buraya koydum. Buraya robotlarımızı koydum. Altına tabii ki de Sonic'i koydum. Ve onun yanında Lego House'tan almış olduğum ve kendim yapmış olduğum mini figürler var. Ve burada da yine eski Lego House'tan, yani Ole Kirk'ün evinden almış olduğum, daha doğrusu bana verilmiş olan kırmızı 4'e 2 birliklerin üzerine yazılı Lego'nun etikleri var. Burada teknik serisi devam ediyor aşağıya kadar. Burada yine teknik serisi. Şuraya daha bir şey koymadım. Muhtemelen videonun sonunda koymuş olurum. Burada Star Wars'lar, Star Wars'un plaksız, plakasız setleri. En üstte de Botanik serimiz ve Lego Movie serisine ait Apocalypse setimiz var. Burası tamamen tekniğin büyük setleri var arkadaşlar. Evet, teknik setlerinin altında yine büyük teknik setlerini koydum. Daha doğrusu en büyüklerden değil ama bir alt düzey teknik setlerini, onun yanına Joker Manor'ı koydum. Onun yanında Hogwarts Kalesi var. Burada biraz kötü durdu Hogwarts Kalesi ama zaten şehire gidecek. Bu köşede tamamen Harry Potter köşesi oldu arkadaşlar. Ve burada şöyle şuraya kadar Speed Champions serileri var. Bu Speed Champions'ları bir düzenleyeceğiz. Ama bakalım nasıl düzenleyeceğiz arkadaşlar. Belki bunlar için de bir stand yaptırabilirim. Ve yine burada tekniğin daha küçük setleri var. Alt tarafına da komple parçaları koyacağım arkadaşlar. Halen bitmedi. Evet, daha önce arka odada olan vitrinlerimizi, daha doğrusu ilk önce kanalı ilk kurduğumuzda benim arkamda olan, yani büyük salonda olan vitrin daha sonra ikilenmişti. Bu iki vitrin arkamda duruyordu. Bunlar daha sonra arka odaya geçti. Yani depo olarak kullandığım odaya geçti. Ve şimdi artık oradan da buraya geldiler arkadaşlar. Açık mutfağımda duruyorlar. Şimdi bunların üzerine de bazı setler yerleştireceğiz. Buraya açıkçası mimari seri setlerini koymayı düşünüyorum. Bayağı bir mimari setimiz var. Onları da buraya koyarsak güzel olur diye düşünüyorum. Hem de hani sonuçta kediler burada geziyor. Diğer arka Lego deposuna girmiyorlar ama burada geziyorlar arkadaşlar. Hani mimari setlere çok da zarar vermezler diye bir umudum var. İnşallah <laughs> öyle olur. Verirlerse de canları sağ olsun, ne yapalım. Evet, bakın dikkatlice beni dinliyor değil mi kızım? He? Ya. <laughs> Ama bakın işte neredeyse çimi düşecekmiş. Burası da balkon arkadaşlar. Bakın şansı da orada duruyor.
Evet, hadi gelin son halini verelim. Evet arkadaşlar, bütün düzenlemeler bitmiş bulunmakta. Şöyle etrafı da gösteriyorum size. Ve işte karşınızda mutfaktaki, daha doğrusu açık mutfaktaki ikinci oturma odasındaki vitrin düzenlemesi. Bu vitrine sadece ama sadece orta ve minik teknik modellerini koydum. Ve de şurada görüyorsunuz benim ilk yapboz setim. Bana 2 yaşında alınan yapboz seti. Lego değil. Burası bu şekilde oldu şu an arkadaşlar. Diğer tarafta çarşı orada bu şekilde oldu. Buraya görmüş olduğunuz gibi Jurassic Park setini koydum arkadaşlar. Yakın zamanda videosunu çekmiştik. Onun yanına da briketlerimi koydum. Bakın yeni sergileme standının üzerine de briketlerimizi dizdim ama bir standa daha şu anda ihtiyacım var. Onu da yakında Prodo Case'den yaptıracağım. Evet, hadi gelin diğer odaya bakalım. Şanslı hanım. Kızım. Evet, yeni düzenleme Vader abimizin hoşuna gitti mi acaba? Evet arkadaşlar. Gerçekten oda ferahladı. Ciddiyim, oda çok ferahladı. Size daha önce bütün mimari setleri diğer odaya koyacağımı söylemiştim ama şimdi yani sonuçta orada kediler gezdiği için, çarşı ve şanslı gezdiği için bunları düşürme ihtimalleri var. O yüzden bunlar düşerse de çok küçük parçası olduğu için çok dağılacaklar. O yüzden mimari setleri buraya koydum arkadaşlar. Oraya teknikleri koydum. Teknik sonuçta düştüğünde fazla dağılmaz. O yüzden böyle bir düzenleme yaptım. En üstte botanik serisini koydum. Eskisi gibi burada bir takipçimin bana hediye etmiş olduğu güzel bir portre var. Bu tarafta uzun mimari setler. Altına 3 robotumuzu koydum. Ortada Voltron olmak üzere. Voltron gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sağda Hulkbuster, solda da Ninjago Combo Robot. Onun altında gördüğünüz gibi Sonic seti ve yine bir takipçimin bana hediye ettiği yastık. Evet, onun altında da mimari seriler var arkadaşlar. Mimari setler var arkadaşlar. Burada şehirler var. Altında çeşitli yapılar var.
Burada Star Wars setlerimiz var. Burada ise Stranger Things ile Monkie Kid'in Fenerler Şehri var arkadaşlar. Burası böyle oldu. Burası da düzenlendi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burası Harry Potter yapmıştık. Burada Joker Manor vardı. Buraya da Apocalypse Burk'u aldım. Burada yanında teknik setleri koydum. Alakasız olduğu biliyorum ama hani başka koyacak yer bulamadım açıkçası. Buraya koydum arkadaşlar. Burada da yine büyük teknik setlerden var. Onun yanında buradan götüreceğim, yakında buradan götüreceğim Jurassic World setleri var. Yeni Jurassic World setleri. Ve burası komple Speed Champions arkadaşlar. Speed Champions'tan da 6-7 tane eksik kaldı. Onları da yakında tamamlayacağım. Onun altında ise parça stoğumuz. Tabii bu parça stoğunun 3'te 1'i, 3'te 2'si şu anda çatı katında. Evet. Şurada şöyle eski birkaç set var. Birkaç parça var. Burada parçalara ayıracağım setler var. Ve yapılacak setler de burada arkadaşlar. Hoş, burada da teknik setler var. Bakın, iki offroader'ımız ve iki tane de birbirine benzeyen aracımızı buraya koydum. Teknik aracımızı buraya koydum. Bunlar fazla olan mimari setler. Şunlar sadece kutu arkadaşlar. Bunları atacağım. Şimdilik orada duruyor. Evet. Son durum bu şekilde. Bu durum sanırım beni bir 6 ay idare eder gibime geliyor. Hoş aslında buradaki kutular gittikçe buraya da set koyacağımız için daha da rahatlayacağım bence. Ama böyle çok büyük bir set koyacak yerimiz kalmadı. Bir tek şurası var. Burada üstlerde falan hiç yerimiz yok ne yazık ki. Şurada da yok arkadaşlar. Hoş Hogwarts yukarı çıkacak, burada bir yer açılacak ama en fazla bir setlik. Öyle yani. Lego odamızı, Lego odalarını tekrardan güncelledik arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmiyorsanız takip etmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim.